Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sağlığımızı etkileyen önemli bir konuyu ele alacağız. Bu video ile şeker hastalığının erken belirtilerini tanıma ve bu belirtilerle başa çıkma yollarını keşfetme fırsatına sahip olacaksınız. Sağlığımızın değerini bilmek ve gerektiğinde önlemler almaktan çekinmemek, kaliteli bir yaşam sürmek için kritik öneme sahiptir. Gizli şeker maalesef pek çok kişinin farkında olmadan hayatlarına girebilen bir sağlık sorunudur. Bu nedenle bu belirtileri bilmek, erken müdahalede bulunmak ve sağlığımızı korumak için hayati bir rol oynar. Şimdi beraberinde getirdiği belirtileri keşfetmeye ve bu belirtileri nasıl fark edeceğinizi öğrenmeye hazır mısınız? O zaman hemen başlayalım. 1. Aşırı susuzluk ve sık idrara çıkma. Bu belirti şeker hastalığının önemli göstergelerinden biridir. Eğer sürekli olarak aşırı susuzluk hissi yaşıyorsanız ve buna bağlı olarak sık sık tuvalete gitme ihtiyacı duyuyorsanız, bu durum şeker düzeninizde bir bozukluğun habercisi olabilir. Şeker hastalığında vücut, kan şekeri seviyelerini düzenleyememe problemi yaşar. Yüksek kan şekerinin bir sonucu olarak vücut fazla su kaybeder ve bu da sürekli susuzluk hissine yol açar. Ayrıca böbrekler aşırı şekerle başa çıkmak için daha fazla idrar üretir. Bu da sık idrara çıkma ihtiyacını artırır. 2. Sürekli yorgunluk hali. Şeker hastalığının bir diğer belirtisi olan sürekli yorgunluk hali, enerji düzeyinizdeki dalgalanmalara işaret edebilir. Normalde enerjik olan bir birey, şeker düzenindeki bozukluk nedeniyle enerji üretme ve kullanma süreçlerinde sorun yaşayabilir. 3. Ani kilo kaybı. Ani kilo kaybı, şeker hastalığının dikkate alınması gereken bir diğer belirtisidir. Bu durum, vücudun enerjiyi etkili bir şekilde kullanamamasından kaynaklanabilir. Yüksek kan şeker seviyeleri vücudu enerji kaybına uğratabilir, bu da kilo kaybına neden olur. Aynı zamanda şeker hastalığının neden olduğu metabolizma değişiklikleri, vücudun yağ ve protein depolarını kullanma eğiliminde olabilir. Bu da kilo kaybını hızlandırabilir. Özellikle kilo kaybının açıklanamayan, ani ve istenmeyen bir şekilde meydana gelmesi durumunda şeker hastalığına işaret edebilir. 4. Bulanık görme. Bulanık görme, şeker hastalığının temel belirtilerinden biridir. Yüksek kan şeker seviyeleri, göz lensinin şişmesine neden olabilir, bu da odaklanma yeteneğini etkileyerek bulanık görme hissine yol açabilir. Şeker hastalığının diğer bir etkisi de retinadaki kan damarlarındaki hasardır. Bu durum, göz sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir ve görme problemlerine sebep olabilir. 5. Cilt problemleri. Şeker hastalığı cilt sağlığı üzerinde de belirgin etkiler gösterebilir. Bu belirti, deride çeşitli problemlerin ortaya çıkmasını içerebilir.
Özellikle ciltteki kuruluk, kaşıntı, yaraların yavaş iyileşmesi ve deri enfeksiyonu şeklinde belirtiler ortaya çıkabilir. 6. Ağız kuruluğu. Şeker hastalığı, ağız ve tükürük bezleri üzerinde etkiler yaparak ağız kuruluğuna neden olabilir. Kurumuş ağızda kokuya neden olabilir. Ayrıca düşük tükürük salgısı, diş çürükleri ve diğer oral sağlık sorunlarına zemin hazırlayabilir. 7. Aşırı iştah ve yeme düzeninde değişiklik. Yüksek kan şeker seviyeleri vücutta enerji kullanımını etkileyebilir ve bu da aşırı bir açlık hissi yaratabilir. Bu durum normalden daha fazla yemeye ve kilo artışına neden olabilir. Şeker düzenindeki dalgalanmalar özellikle insülin direnci durumunda yemek sonrası hızlı açlık hissi veya aşırı yeme eğilimine yol açabilir. Şeker hastalığı bazen de tat duyusunda değişikliklere neden olabilir. Bu durum özellikle tatlılara karşı artan bir arzu veya tat algısında azalma şeklinde ortaya çıkabilir. 8. Yaraların geç iyileşmesi. Yüksek kan şeker seviyeleri damarların hasar görmesine ve dolayısıyla yaraların iyi kanlanamamasına neden olabilir. Bu durum yaranın iyileşme sürecini uzatabilir. Şeker hastalığı sinir sistemi üzerinde de etkiler yapabilir. Bu durum nöropati etkisine, yani yaralardan gelen ağrı ve diğer sinyallerin normalden az hissedilmesine neden olabilir. 9. Sinir sistemi sorunları. Şeker hastalığı sinir sistemi üzerinde çeşitli etkiler yapabilir ve bu da belirli sinir sistemine bağlı belirtilere neden olabilir. Bu belirtiler arasında ellerde ve ayaklarda uyuşma ve kaşınma, duyu kaybı, ağrı ve yanma hissi sayılabilir. 10. Ayak problemleri. Şeker hastalığı özellikle uzun vadeli etkileriyle ayak sağlığı üzerinde belirgin etkiler yapabilir. Bu belirti, ayak mantarı ve enfeksiyonlar şeklinde kendini gösterebilir. Zayıflamış bağışıklık sistemi, şeker hastalarını ayak mantarı ve enfeksiyonlara karşı daha duyarlı hale getirebilir. Alınabilecek tedbirler. Şeker hastalığının erken belirtilerini fark etmek ve bu hastalıktan korunmak için alınabilecek önlemler şunlardır. 1. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları. Dengeli bir diyetle beslenmek, kan şekerini kontrol altında tutmada önemlidir. Ayrıca, şeker ve işlenmiş karbonhidratlardan kaçınmak, sağlıklı bir yaşam tarzını destekleyebilir. 2. Düzenli egzersiz. Fiziksel aktivite, vücut ağırlığını kontrol etmeye ve insülinin etkisini artırmaya yardımcı olabilir. Haftada en az 150 dakika orta şiddette egzersiz önerilir. 3. Kilo kontrolü. Normal kiloda olmak şeker hastalığı riskini azaltabilir. Sağlıklı kiloya ulaşmak veya kiloyu korumak metabolizma sağlığını olumlu yönde etkiler. 4. Kan şekerini izleme. Düzenli olarak kan şekerini kontrol etmek erken teşhis ve tedavi için önemlidir. Risk faktörleri olan bireyler düzenli olarak sağlık kontrolünden geçmeli. 5. Sigara ve alkol kontrolü. Sigara içmek ve aşırı alkol tüketimi şeker hastalığı riskini artırabilir. Bu alışkanlıklardan kaçınmak genel sağlığı olumlu yönde etkiler. 6. Stres yönetimi. Stres kan şekerini etkileyebilir.
Düzenli olarak stres yönetim tekniklerini uygulamak önemlidir. 7. Sağlık kontrolleri ve testler. Risk faktörleri taşıyan bireyler düzenli sağlık kontrolleri ve gerekli testlerle sağlıklarını kontrol etmelidir. 8. İyi ayak bakımı, şeker hastaları ayak sağlığına özel önlemler almalı ve düzenli olarak ayaklarını kontrol etmelidir. 9. Sağlık profesyoneli ile işbirliği. Herhangi bir şüpheli belirti veya risk durumunda sağlık profesyoneli ile iletişime geçmek önemlidir. Sağlık uzmanının önerilerini dikkate almak, hastalığın kontrol altına alınmasına yardımcı olabilir. 10. Toplumsal farkındalık ve eğitim. Şeker hastalığı hakkında toplumsal farkındalığı artırmak ve sağlık eğitimi almak bireyleri bilinçlendirebilir. Unutmayın, şeker hastalığının kontrol altına alınabilmesi için erken teşhis ve yaşam tarzı değişiklikleri önemlidir. Sağlıklı bir yaşam sürmek, şeker hastalığı riskini azaltabilir ve genel sağlığı olumlu yönde etkileyebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı ve bilinçli yaşamak için birlikte adım atmaya devam edelim. Sağlıklı günler dileriz.